Merhaba arkadaşlar. ÇokÇa kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Sizce bir şehirde en fazla kaç adet köprü olabilir? Ya da yeni doğan çocukların isimlerini hükümetin belirlediği bir ülke düşünün. Bu videomuzda sizler için ülkeler hakkında ilginç bilgiler derledik.
Videoya geçmeden önce, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve videoya like atıp beğenmeyi unutmayın. Kanalımızın daha hızlı büyümesi için videolarımızı paylaşmayı ve yorum yapmayı da ihmal etmeyin. Bildirim zilini, ekranı aşağı kaydırıp, çan işaretine basarak, aktif edebilir, böylece, yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz.
Hepimiz hayvan dostlarımızı çok severiz, ancak bu şartları duyana kadar bekleyin. İlk sırada, evcil hayvan sahiplenme yasalarının olduğu bir ülke. İsviçre. Fare, tavşan ve papağan gibi sosyal hayvan kabul edilen hayvanları İsviçre'de evinizde bakmanın tek şartı bulunuyor. Bu şart, hayvanların birden fazlasına bakıyor olmalısınız. Hatta bir kedi sahiplenecekseniz, kedinizin diğer hayvanlarla vakit geçireceği bir alanı olması bile gerekiyor. Bu durum, Türkiye şartlarında büyük bir lüks gibi duruyor. Şimdi size, özgürlükler ülkesi olarak bilinen bir yerden bahsedeceğiz. İkinci sırada, hapishane nüfusunun en kalabalık olduğu ülke. Amerika. Bizler, Amerika'yı çok farklı özellikleriyle duymaya alışkınız, ancak bu biraz göz korkutucu ve üzücü durumlardan biri. 2 milyon 200 bin tutuklu nüfusu bulunuyor. Bu durumda Amerika'yı en fazla mahkum bulunduran ülke konumuna sokuyor. Sıradaki ülkeler, kola severleri biraz üzebilir. 3 numara. Küba ve Güney Kore. Dünyaca ünlü olan Coca-Cola'nın satışının yasak olduğu bir yer düşünebiliyor musunuz? Resmi olarak satışı mümkün olmayan Güney Kore ve Küba ülkelerinde Amerika ticaret ambargosu olduğundan dolayı kola satışı mümkün olmuyor. Dünya üzerinde içerisinde tam 2500 adet köprü bulunan bir şehir var. 4 numara. Hamburg, Almanya. Dünyadaki en çok köprüye sahip ülke ve şehir sıralamasında Almanya'nın Hamburg şehri birinci sırayı alıyor. Hamburg köprüleri, ülke için gerçek bir dönüm noktasıdır diyebiliriz. Mimari ve mühendisliğin gerçek şaheserleri olarak adlandırılabilecek çok eski ve modern köprülere sahiptir.
Yakın gelecekte bu ülke haritalarımızda olmayacağı için çok üzgünüz. 5 numara. Maldivler. Dünya üzerinde en alçakta yerleşim kurmuş halk, Maldiv halkıdır. Doğası harika güzelliğe sahip, Hint Okyanusu'nda 1200 adadan oluşan Maldivler, küresel iklim değişikliği nedeniyle neredeyse 15 yıl içerisinde tamamen sular altında kalmış olacak. Daha önce seyahat etme fırsatınız olmadıysa ya da bir kere daha bu eşsiz deneyimi yaşamak istiyorsanız, Maldivlere seyahat etmek için balayına çıkmayı beklemeyin deriz. Yalnız ya da eğlenceli bir arkadaş grubuyla da burada unutulmaz bir tatil yaşayabilirsiniz. Hükümetin çocuk isimlerini belirlediği ülke sizce hangisidir? Eminiz ki birçok baskıcı ülke gelmiştir aklınıza. Ama durum biraz farklı. 6 numara. Danimarka. Hükümet, çocuklar için 5 yasaklı, 7000 onaylı isime sahip. Yani, bir çocuk sahibi olursanız, sadece bu 7000 isim içerisinden birini seçmek zorundasınız. Eğer biraz yaratıcı olup farklı bir isim koymak isterseniz, öncelikle hükümetten izin almanız gerekmekte. Bir ülke ne kadar küçük olabilir diyorsanız, bu bilgi tam size göre. 7 numara. Monaco. Aslında Vatikan, Monaco ile kıyaslandığında daha küçük bir ülke olsa da, Monaco gibi üzerinde kalıcı oturma iznine sahip kimse olmadığı için, Monaco kalıcı oturma iznine sahip kişilerin yaşadığı en küçük ülkedir. Resmi dili Fransızcadır ve İtalya sınırına yalnızca 15 kilometre uzaklıkta bulunmaktadır. Uzunluğu 3350 metre olan Monaco'nun en geniş yerde genişliği 1000 metreyi bulurken en dar yerde 245 metreyi bulmaktadır. Komşuya oturmaya gitme ihtimalinizin en düşük olduğu ülke. 8 numara. Moğolistan. İnsan yoğunluğunun en yüksek olduğu Hong Kong'un Mongkok bölgesinde 1,5 kilometre kareye düşen kişi sayısı 340 bin iken, Moğolistan'da bu sayı sadece 4. Evet, yanlış duymadınız, insan yoğunluğu o kadar azdır ki, neredeyse herkes birbirinden uzak yaşar diyebiliriz. Peki siz, bu ülkelerden hangisinde yaşamayı isterdiniz? Cevaplarınızı yorum kısmında belirtebilirsiniz.
Sizlere bir sonraki videoda görüşene kadar, hoşça kalın, çokça kalın diyoruz.